Selamun aleyküm, aleyküm selam. Deccal konusu hutbelerde ve vaazlarda hiç bahsedilmiyor. Deccal'e biraz değinir misiniz? Deccal bize değinmiş. Biz de Deccal'e değinsek ne, değinmesek ne? Tam 100 senedir, tam 100 senedir. 1924, 2024. Tam 100 senedir Deccal bize dokunmuş. Halifemizi almış, adliyemizi almış, marifimizi almış, hukukumuzu almış, nikahımızı almış, mektebimizi almış, askeriyemizi almış, her şeyimizi almış Deccal. Sen daha bunların hiçbirinin farkında değilsin mübarek. Daha neyin alsın Deccal, senin bir canın kalmış. Allah muhafaza ede onu da almaya.